Arkadaşlar bu videomuzun çekilişi de üç tane yirmi liralık C S G O nokta net bakiye kodu. Çekilişe katılmak istiyorsanız eğer videoyu beğenmeniz, kanalıma abone olmanız ve açıklamanın en üstünde bulunan Discord sunucuma katılıp kendi Instagram kullanıcı isimlerinizi yorum olarak yazmanız gerekiyor. Katılacak herkese bol şans. Arkadaşlar selamlar, C S G O nokta net'te katlamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living
Bu hafta C S G O nokta net'te koronavirüs kasaları gelmiş beyler. Şimdi onları inceleyip açacağım. Aşırı heyecanlıyım çünkü şu anda gördüm. Ee, en ucuz kasaya şöyle bir bakalım. İçerik çöp. Bir tane açıp bırakacağım bu kasayı. Bakalım ne gelecek. Bu arada Allah Allah. Neyse. Kasa sesleri size gelmiyormuş. Çok da önemli değil zaten. Bu arada bu haftanın kasaları biraz daha pahalı. Şöyle dört dolarlığa bakalım. Bu da çöp ama şu ikisi güzel. Şöyle bir hızlı aç yapsın. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. <laughs> Abi çok iyi ya. Koronavirüs kasası yapmış abi adamlar. Çıldırıyorum ya. Bir dörtlü daha. Bu arada güzel şeyler geliyor. Şu anda aa battı. otuz sekiz dolar çok güzel. üç yüz kırk dolara katladık. Bir üç yüz elli yaparsam eğer bu kasayı bırakıp diğer kasalara yöneleceğim. yirmi iki dolar. Çok az kaldı. yirmi dört dolar. Son dört dolarımız kaldı. Hadi. Al işte. on dolar kaldı. Lan bir tane güzel bir şey çıksa da bari. Şu kasayı bıraksam artık. elli beş dolar. Harika beyler, harika. Bunları satıyorum. üç yüz yetmiş sekiz dolarla üçüncü kasayı açıyorum. Koronavirüs premium kasası. <laughs> Harika. Evet, bakalım buradan ne alacağız. Bu A W P gelirse çekerim. Bu gelirse çekerim. Bu gelirse çekerim. Hiçbiri gelmedi. Helal olsun. Biraz daha açıyorum. elli sekiz dolar Empress. Neyse satayım ya, Empress çok kullandım. Cidden Empress benim en sevdiğim A K skin'i. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Ah şu A W P bir gelse. Wildfire'ım var. Şundan istiyordum ben ya. Of, bu arada mükemmel kasa beyler. dört yüz altmış bir dolara çıktık üç yüz dolardan. Bu haftanın kasaları gerçekten on on. Sattık. Bir tane daha açalım. Bir tane daha açıyorum. Bir tane daha açıyorum. Bu da yetmez. Bir tane daha. Abi bu kasalar muazzam kasalar. Cidden çok güzel. Bu hafta C S G O nokta net'e bakiye yüklemek istiyorsanız abi mutlaka yükleyin. Hatta bakiye yüklerken sol üstteki para bölümüne tıklıyorsunuz. Buradaki promosyon kodu bölümüne de açıklamanın en üstünde bulunan F B B, F B B bir, F B B iki, F B B üçten F B B yirmi bire kadar olan kodlarımı kullanarak yüzde yirmi beş bonus kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yani ne demek oluyor biliyor musunuz? Siteye yüz dolar yükleyecekseniz eğer bu yirmi bir kodumdan herhangi birini kullanarak o yüz dolarınızı siteye yüz yirmi beş dolar olarak yansıtıp daha fazla kasa açıp daha fazla katlamanıza şansına erişiyorsunuz. Lütfen kullanmayı unutmayın. Bir diğer knife kasasından devam ediyoruz. Oo. Bayağı bıçak koyulmuş bu kasaya. Belki bir iki tane alırız. Alırsak da onları kontrata basarım diye düşünüyorum ama hiçbir tane bile gelmedi. Biraz hızlı açalım madem. Şöyle bum. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha gelir. yüz kırk dolar. İşte bu. Oğlum bu nasıl kasa lan böyle? Tamam tamam batırdı. O kadar da iyi değilmiş. Şov yapmanın lüzumu yok. Şimdi batırıyor yetmiş beş dolar. Yani şu haftanın yeni kasalarından şu ana kadar kaç para katladım biliyor musunuz? iki yüz elli beş dolar. Tamam, bu kasayı da bırakıyorum. En pahalı olan koronavirüs kasasına geliyorum abi. Eldiven mi? Ah be, çok kötü eldiven koymuşlar ya. Yemin ederim çok kötü eldiven koymuşlar. Yoksa bu kasayı köpek gibi açardım beyler. Yani bu eldivenlerin bir tanesini bile kullanmam şu dışında.
Biz buradayız.
Eldiven geldi. İşte bu. İşte bu. iki yüz dolar eldiven geldi. Tamam, bu kalsın envanterde. Hala beş yüz dolarımız var. Hala. Uf, bir eldiven de o. Ananı sikeyim. Beyler, gelmiş geçmiş en iyi kasalar gelmiş siteye. Yani bakiye yüklemek istiyorsanız eğer tam zamanı diyebilirim sizlere. Derken Batış Spor. Bak iki tane eldiven aldım, salak gibi hala açmaya devam ediyorum ya. Bu arada yüz kırk dolar geldi lan. Bıçak kasamız var mı? Bıçak kasamız yok. Uzun zamandır da yok. Acaba neden gelmiyor? Çok merak ediyorum açıkçası. Şöyle bir Squidward'a gelelim. Squidward dedim ama Allah Elon Musk'a tıklattı lan. Vallahi belki buradan bir katlayabiliriz beyler. Ne diyorsunuz? Dur. Kastı ya. Vallahi kastı ya. elli sekiz dolar olsun, güzel katlamışız. Şimdi Squidward kasasına geliyorum abiciğim. dört tane açıyorum. yüz kırk beş dolar güzel. Bir dört daha açıyorum. Ananı sikeyim. Bir dört daha ananı avradını. Evet, hepsini kontrat abi. Bas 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 bas. iki yüz üç dolarlık kontrattan yarrak gibi bir bıçak alıyoruz ya. Evet arkadaşlar, dört yüz yetmiş dolarlık bir tane kontrat yapacağım. Hedefim dört yüz doların üzerinde bir bıçak veya eldiven. Lütfen gel. Lütfen. Sik gibi şey geldi ya. Evet, buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Bu da güzel değil. Şu. Şu daha güzel. Şuradan bir bıçak güzel. Bir bıçak daha alırız buradan ya. Farm kasası gibi kasalar yapmış abi adamlar. Sınırsız kar edeceğiz gibi. Oh, aynı bıçaktan iki tane. Of, yüz elli dolar geldi. Tamam. üç yüz altmış üç dolara geri çıktık. Şimdi Squidward abi. Bunlardan farm yapıp Squidward'le Katlamaca. Bir üçlü açalım. otuz sekiz dolar. Tamam. Şunları şöyle bir onlu kontrat. Sonra batış, İstiklal Marşı ve kapanış abi.
Ulan gülmekten öldüm yemin ediyorum ya. Bu kadar.
Hadi. iki yüz kırk altı dolar. Güzel eldiven. Güzel eldiven. Kalsın bu. Kalsın bu. Şimdi altmış sekiz dolarlık bir bonusumuz birikmiş. Şundan on tane yapıştır baba. Bir tane bıçak gelsin. Bir tane A W P gelsin. Tamam hadi bıçak gelmesin. A W P gelsin. Ya siktir git be abicim ya. elli dört dolardan vazgeçtim. Çok iyi. Çok iyi beyler. yetmiş sekiz seksen iki dolarımız daha var. dört tane açalım. otuz altı dolar. Bir dört daha altmış dolar. Bir dört daha babacım. Çok güzel gidiyoruz. Hadi bir tane daha katlat bana. yetmiş süper. kırk. Bir tane daha elli yedi. yüz elli beş dolar. İşte bu. Bu bıçağın case hardened'ı güzel. Tamamdır. Abi sınırsız bıçak eldiven alıyoruz resmen ya. Mükemmel kasalar cidden. Yani sitede kasa açmak istiyorsanız bu hafta tam zamanı. beş günü varmış zaten kasaların. Açmayı unutmayın abi. iki tane daha açalım. iki tane daha açalım. Bir tane açalım abi. Bir tane daha. Tamam yeter, bitti. Bir tane de bundan. Bu da bitti abi. Bir tane de bundan. dokuz dolar süper. Aa, açamıyoruz onu. Premium'dan bir tane daha koyayım, yirmi altı dolar. Abi bakar mısınız ya? Batmaya çalışıyorum ama batamıyorum. İki tane daha açıyorum. otuz dolar. Bir ikili daha. otuz yedi dolar. Bir üçlü. Böyle galiba sonsuza kadar katlayacağız beyler. Oğlum var ya. Neyse ya. Bir önceki videomuzun çekilişini açıklamak için siteye gireceğim arkadaşlar. Şimdi bu arada kaç paralık bir item çıkarmışız? üç yüz seksen dört dolar. üç yüz dolar bakiye vardı. seksen dört dolar katlamışız. Sitemize girişimizi yaptık. Yorumları da yüklüyorum. üç tane kazanan olacak. Bunlar bana Discord veya Instagram'dan yazarak ulaşabilirler. Hemen cevap veremiyorsam lütfen kızmayın çünkü çalışıyorum. Müsait olduğum zamanlarda bakabiliyorum sadece. Burhan Yılmaz ilk kazanan. İkinci kazananı çekiyorum. Ee, sıfır bir Emirhan alttan tire Üzen. Üçüncü kazananımızı da seçiyorum ve videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Aslan Şirin! Beyler video editörüme çıktı. <laughs> Çok iyi ya. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.